Hayde gidelummm, hayde hayde gidelummm, hayde hayde gidelummm, hayde. Dağa kara yemiş ya, dağa kara yemiş ya, dağa kara yemiş ya. Elin nişanlısına, elin nişanlısına, elin nişanlısına. Ben nasıl derim hayde, ben nasıl derim hayde, ben nasıl derim hayde. Çıktım çamı budadım, çıktım çamı budadım, çıktım çamı budadım.
Endurdum
yarisine, endurdum yarisine, endurdum yarisine. Böyle sevda mı olur, böyle sevda mı olur, böyle sevda mı olur? Girsin yerin dibine, girsin yerin dibine, girsin yerin dibine. Kızıl ağaç bir tane, kızıl ağaç bir tane, kızıl ağaç bir tane. Tepeden budanır mı, tepeden budanır mı, tepeden budanır mı? İnsan sevdiği yardan, insan sevdiği yardan bu kadar utanır mı? İnsan sevdiği yardan, insan sevdiği yardan bu kadar utanır mı? Hoşça kalın.